Bugün.
İnsanlar var.
Hilal Hanım.
Güzel oyuncu haftanın en çok kıkırdayan güzeli oldu.
Yorulur.
Hızlı göbek eriten ünlüsü oldu.
En son bir hafta önce görüşmüştük. O bir haftada kilo verilmiş. Gerçekten verilmiş bu arada. <laughs> Kaç kilo gitti diyelim.
Yani tam olarak kaç kilo ne durumda o noktayı çok bilmiyorum ama kendimi aynada görüp nasıl hissettiğimle alakalı bir şeye gidiyorum. Sporumuzu yapıyoruz.
Eşine en bayılan Ebru Şahin'in eşi Cedi Osman.
Eşinizi ekranda izlemek nasıl bir duygu diye de soralım aslında.
Ya çok güzel duygu. Çok güzel bir duygu. Yani çok büyük bir keyifle izliyorum kendisini.
Basketbolcu Cedi, oyuncu eşinin dizilerini 7/24 seyretmelere doyamadığını, eşini izlemelere bayıldığını söyledi. Haftanın da en baygın aşığı oldu.
Yani eşim diye söylemiyorum ama gerçekten oyunculuğunu çok beğeniyorum yani.
En aradığını bulamayan Semih Cenk, genç, yakışıklı, popüler, evlenmeye de pek hevesli ama aradığı kızın bu dünyada artık kalmadığını söyleyecek kadar da umutsuz bir sahne erkeği.
Semih Cenk'in kafası nasıl bir kafadır? Nasıl bir kafada kız olması lazım?
Abi ben çok geleneksel bir insanım. Bu dönemde de bu tarz insan bulmak biraz zor oluyor. Çok böyle herkes marjinal kafalara daha yatkın ya. Ben öyle bir insan değilim, olamıyorum da.
En protez saçlı Enis Arıkan seneler sonra peruğunu çıkarttı. Keli göründü. Haftanın da haliyle en şapkası düşüp keli görünen erkeği oldu.
Bilmeyenler için söyleyeyim. Geçen gün ben duştayken kapımı çaldı ve beni görmek istedi.
En sevgilisini baş tacı yapan Kubilay Aka, aşkı Hafsanur Sancaktutan'a sen başımın tacısın dedi, omuzlarına aldı, dakikalarca aşkını başının tacı yapıp turladı. Dansı. Yılan dansının mucidi Fatih Ürek bu kez Jaws dansı icat etti. Haftanın da en Jaws dansçısı oldu. En mobiletçi Sarp Apak. Herkes davete en havalı otomobilleriyle giderken o kiralık bir mobiletle boy gösterdi. Haftanın en mobiletçi ünlüsü oldu. Tabii ki Teoman. Bu işleri bıraktım. Çapkınlıktan emekli oldum dedi. Dediği hafta gizemli aşkıyla
Açıldı. Ünlü isimler sahilleri podyuma çevirdi. Bakın kimler bikini şov yaparken sınıfta kaldı, kimler geçer not aldı.
bu senede kendi modasını yaratmıştı. Pembe üzerine kırmızı desenli bikinisi ve kovboy şapkasıyla Plajlarda arzı endam etti. Hande Subaşı ipli bikinilerden vazgeçemiyor. Zaten bir ipli bikinileri bir de güneş kremi vazgeçilmezi. Biliyor güneşin yaşlandırdığını, önlemini peşinen alıyor. Deniz kenarında sürekli pehlivan gibi yağlanıp duruyor. Tam bir deniz aşığı Hande Subaşı. Bu sebeple mavi beyaz şeritli bir bikini giymişti. Tabii bu modelin ve rengin modasının asla geçmeyeceğinin de farkında. Bakar mısınız? Sanki plajda değil de davette. Tam bir sarışın afet. Bakan dönüp bir kez daha bakıyor. Tatili fotoğraf çektirerek geçirdi. Göğüs kısmında fırfırlı süsler olan düşük belli bir üçgen bikini tercih etmişti. Bu tarzın modası geçeli çok oldu ama ünlü oyuncuya çok yakıştığı da bir gerçek.
Gazete Magazin her evin kapısını açar dedik. Bu kez Ayşe Dinçer'in evinin kapısını açtık. Hadi saray yavrusu evi birlikte.
Dinçer üzmüyor bizi, ikiletmeden açıyor evinin kapılarını gazete magazine.
Merhabalar Ayşe Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim vallahi. Sizi gördüm daha iyi oldum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize.
Çok teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için.
Her zaman, her zaman başımın üstünde yeriniz var. Çok seviyorum sizi çünkü.
Sağ olun, bizler de öyle. Sahnelerde de ışıl ışılsınız. Bugün de öylesiniz ev halinde.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.
İki katlı yeşillikler içinde kuş şarkıları eşliğinde musmutlu bir hayatı var Ayşe Dinçer'in.
Konserleri konuşacağız, evi konuşacağız, evliliğini konuşacağız. Konuşacak çok şey var.
Tabii çok gezeceğimiz yer var ama öncelikle ben hemen mutfaktan başlıyorum çünkü orası daha heyecanlı görünüyor. Mutfakta hummalı bir çalışma var.
Emre Bey bir şeyler yapıyor.
Dilerseniz evet oradan başlayalım.
Kolay gelsin bey.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Yani sizin yaptığınız nakışa benzemiyor ama bu farklı bir nakış. Adana nakışı.
Biz de bir sanat icra ediyoruz diyorsun.
Emre Bey kolları sıvamış, ekibimiz için kebap hazırlıyor.
Adana nakışı.
Kocam diye söylemiyorum, elinden her iş gelir.
Estağfurullah.
Çok güzel yemek yapar. Çok iyi bir eştir. Çok güzel sever, sayar.
Emre Bey mutlu evliliğin sırrını çözmüş.
Sustukça dünyanın en iyi eşisin. Eğer susarsan dünyanın en iyi eşi sensin. Onun için ben o susma hakkımı <laughs> kullanıyorum.
Hanımcıyız diyorsunuz.
Öyle hanım köylü olduk.
Hanımcılık kazanır mı?
Aynen susuyorum abi, en güzeli. <laughs>
Evde yemekleri de Emre Bey yapıyormuş. Daha ne olsun.
Mutfaklarınız nasıldı diye soracaktım. Eşimin iyi diyeceksiniz herhalde.
Aynen, ben güzel bulaşık yıkarım, güzel <laughs> temizlik yaparım. Ama mutfakta da yemekleri Emre Bey yapıyor. Ama neden?
Evet.
Hemen söylüyorum. Emre benim yemeklerimi çok beğenmiyor.
Ayşe Hanım lafta da olsa biraz övgü bekliyor ama Emre Bey hiç oralı değil.
Ayşe'de şey var böyle. Doyayım hani o anda doyayım. İşte eline ne geliyorsa işte yeşillik salata yapıyor mesela. Yeşilliği doğruyor, maydanoz atıyor. Yani hızlı hızlı yaptığı için şimdi getiriyor. Olmamış diyorum.
Ben karnım doysun noktasındayım.
Beyefendi de lezzet alayım, damak tadı olsun, sanat
Ben
Kesinlikle.
olsun diyor işin içinde.
Kesinlikle Emre de sanat peşinde.
Ayşe Dinçer de yemek işlerini eşine bırakmış. Her gün ne pişirsem derdinden kurtulmuş.
Mutfaklarınız nasıldır onun dışında? Çok bak kahve içmeyi mi görüyorsunuz?
Mutfakla aram iyidir. Aslında Oğuzcum, benim mutfakla en çok haşır neşir olduğum ve aramın iyi olduğu nokta bitkilerimdir.
Oo.
Bitkilerimdir. Yani burada Afrika'dan bile getirttiğim bitkilerim vardır.
Dünyanın dört bir yanından şifalı bitki getirtiyormuş Ayşe Dinçer.
Bu havacıva otudur. Bunu ben ses tellerim için kullanıyorum.
Çayı mı yapılıyor buna?
Bunu sütle kaynatıp içiyorum ben. Bu Afrika'dan, yani bu Türkiye'de yetişen bir bitki değil. Afrika'dan getirttiğim bir bitki. Bunu nazar için kullanıyorum, nazarlık. Bu hepimizin bildiği ada çayımız. İşte burada üzerlerine de yazmışım ekinezya çayı.
Kaz Dağları'ndan ödem çayı, relax çay.
Evet, evet. Her yerden, her yerden bitkiler topluyorum. Bir de bunları kendim topluyorum bu arada.
Öyle mi?
Tabii.
Konser konser Türkiye'nin dört bir yanını dolaşan Ayşe Dinçer eve kucak kucak otla dönüyormuş.
Etrafımı izlerken Emre bir dakika dur diyorum hemen. İniyorum ve topluyorum. Her yıl kendim yineliyorum otlarımı. Yeni yeni, taze taze.
Tatlı seviyoruz galiba. Armut pekmezi, erik pekmezi, kozalak pekmezi.
Tatlı, evet, bunların hepsi organik. Ben evde organik ve doğal yaşamayı çok seviyorum. Yani Emre Bey benim yemeklerime laf ediyor ama
Konserveler kimden? Yeni yapılmış gibi.
ben de onu böyle organik organik besliyorum yani. Konserveler de evet, bunların hepsini Kendim bu şeftali konservesi.
Domates salçası olmuş.
Kendim, evet, bunlar hepsi, şu gördüğün şeylerin hepsini kendim yaptım hayatım.
Biber salçası yapalım.
Hepsi.
Laf arası Emre Bey'e iğneyi yapıyor Ayşe Dinçer.
Günlük kullandığınız bir ürün var mı? Mesela burada atıyorum hibiskus.
Kinezya çayı yine ses tellerim için ve hatmi çiçeği yine ses tellerim için. İşte relax çayı benimle bütün günü yaşadıktan sonra Emre Bey'in çok ihtiyacı <laughs> oluyor Emre Bey'in.
Relax çaya çok ihtiyaç duyuyor musunuz? Zaten belli. Şöyle bir bakarsak en az bu kalmış.
Emre Bey'i kebaplarıyla baş başa bırakıp salona geçiyoruz.
Tabii günün konserlerin yorgunluğunu bu salonda atıyorsunuz. Oldukça da havadar böyle.
Kesinlikle, aynen, en çok evde zaman geçirmeyi çok seviyoruz biz zaten. Yani salonda daha çok evet zaman geçiriyorum, bahçede zaman geçiriyorum. Böyle dinlenmeye çalışıyoruz konser aralarında.
Fil bereket derler. Böyle ufak ufak 7 tane dizince yeni evin habercisi oluyormuş ama siz biraz bonkör davranmışsınız.
<laughs> Evet, ben de biraz bonkörlük oldu böyle. Fil, evet fili çok seviyorum bir de.
Hemen yukarıda da gene.
Evet, orada da fil var. Yani fili seviyorum, evet, bereketine ve uğruna inanıyorum. Orada da var. Hemen böyle küçük büyüklü. Ben de filler dolu.
Taşlar dikkatini çekiyor arkadaşımız Oğuz'un.
Bunlar evet böyle buldukça işte hem aldığım hem hissettiğim, yani böyle geçerken bile, pazardan bile geçerken ya da dükkan önünden geçerken hissettiğim taşı, "Aa, bu benim olmalı" diyorum ve o zaten beni gerçekten seçiyor aslında.
Öyle mi?
Evet, beni seçtiğine inanıyorum onun. Buradaki olan bütün taşların beni seçtiğine inanıyorum.
Taşların enerjisine inanıyor Ayşe Dinçer.
Hemen böyle enerjisini, böyle iletişim kurabildiğim taşları ne olduğunu sormadan bile alıyorum. Bu benimle iletişim kurduğuna göre bir şey var diyorum ve hemen alıyorum.
Burada da hemen sanatsal bir tablo.
Evet, bu tabloyu yıllar önce evet almıştım. Biliyorsunuz ben oynamayı ve eğlenmeyi çok sevdiğim için böyle burada da eğlenen ve hani böyle kendi halinde olan insanları gördüğümde ya bir dakika dedim, bu benim hayatımı beni anlatabiliyor bu. O yüzden hemen almıştım bunu.
Bir yanda İngiliz davetinin resmedildiği bir tablo, diğer yanda yörük detayları, türkülerin yörük kadını diyorlar ona.
Ben Mersinliyim. Bir de Yörüğüm, Yörük kızıyım ben. Bunlardan illa benim yani hayatımda olmalı, gözüme çarpmalı, görmeliyim. Yani aslımın nereden geldiğini, kökümün nereden geldiğini hiçbir zaman unutmayan bir insanım zaten. Bir yörük kızı görmeliyim orada, işte bir eşek görmeliyim, bir saman görmeliyim. Bunları böyle uyanıp aşağı doğru, salona doğru geldiğimde onlara baktığım anda evet Ayşe sen busun. Geldiğin yeri sakın unutma. Ne olduğunu unutma. Ona göre Yaşa, ona göre insanlarla iletişim kur.
Ankaralı Ayşe diye tanıdık onu ama Yörük kızı Ayşe çıktı.
Biliyorlar zaten ne olduğumu, hani kim olduğumu biliyorlar. Bizim Ayşe diyorlar zaten, bizim Ayşe diyorlar. Onu çok kabullenmiş durumdalar zaten. Çok yani inanılmaz mutluyum bu konuda. Ben evet Mersin'de doğdum ama Ankara'da doydum. O dönemde şirketimin aslında karar verdiği bir noktaydı, Ankaralı projeydi aslında bu.
Proje aslında.
Fakat ben de her zaman ismimin önünde güzel ülkemin, güzel başkentimin ismini taşımaktan, Ankara ismini taşımaktan, Ankara ibaresini taşımaktan her zaman gurur duydum ve duymaya da devam edeceğim.
Salonun duvarlarını çiftin fotoğrafları süslüyor. Her birinde gönlümün Ayşe'si yazıyor.
Programımın isminden esinlenerek Emre Bey de oraya Gönlümün Ayşe'si diye yazmış. Ben de aynen dedim ki bunu hemen bir ölümsüzleştirelim Emre Bey. Bunu her zaman yakalayamayabilirim çünkü Emre'de ben onu hani gönlümün Ayşe'si, Ayşem.
Evet. Romantik değil midir?
Ya romantik bir adamdır ama bunu her zaman gösterebilen bir adam değildir. O yüzden yakaladığım anda hemen ölümsüzleştiriyorum ben.
Ha, şimdi anlaşıldı. Romantizmi içinde yaşayan erkeklerdenmiş Emre Bey.
Bir özel gün unutulsa o zaman kıyamet kopar mı?
Yani çok büyük boyutlara gidebilir Oğuzcuğum. <laughs> Şimdi onu dile getirmek istemiyorum ama anladın sen beni.
Siz de bir düşündünüz zaten.
<laughs> Yani de o evet.
<laughs> Desem mi demesem mi?
Ya zaten ama benim olumsuz düşünmeme gerek kalmıyor. O günleri unutmaz. Unutmaz ama hani mesela ne bileyim bir çiçek aldığında, bir hediye aldığında diyebilir ki işte hani güzel kelimelerle böyle süsleyerek sadece gelir bunu sana aldım. İşte günümüz kutlu olsun. Ha, teşekkür ederim.
En azından şöminenin hakkı veriliyordur diye düşünmek istiyoruz.
Tabii şömine olunca da böyle bir evin tadı kışın burada daha çok çıkıyor.
Kışın güzel oluyor. Kışın güzel oluyor gerçekten. Meşe odunu yakmayı çok seviyorum. Ondan sonra kışın da güzel güzel böyle tadı oluyor, güzel oluyor. Emre Bey'e de diyorum ki bak diyorum şömineye bak. Şöminenin içinde ne odunu var? Meşe. Bir de bana bak ben kimim? Ayşe. O zaman diyorum odun alırsan meşe, dükkan alırsan köşe, hanım alırsan da Ayşe diyorum ona. <laughs>
Odun alırsan meşe, dükkan alırsan köşe, avrat alırsan Ayşe, gül oyna, gül oyna, çal oyna.
Şöminenin yanında kayıktan bir sehpa var. Hikayesi ilginç.
Yatak almadık, yorgan almadık, tabak çanak almadık eve. Gittik bunu aldık. Yani sonra düşündük dedik ki biz bunu ne yapacağız? Olsun. Bizim ilk evimize aldığımız eşyamız buydu Emre'yle.
Bir tekne hayali var mı böyle, seviyor muyuz?
Çok. Emre'nin var. Yani benim değil ama Emre'nin, Emre denizi çok seviyor. Tekneyi evet çok seviyor.
Balık tutmayı falan çok sever. Deniz kenarında zaman geçirmeyi çok seviyor Emre.
Teknenin minyatürü alınmış. Gerçeğine kısmet artık. Ayşe Dinçer hakkında da bir gerçek öğreniyoruz. Konserlerine anketle gidiyormuş ünlü şarkıcı.
İşte bir ilçeye, bir ile konsere gideceğimiz zaman işte belediye başkanımız oylama yapıyor. Orada kim çıkarsa onu davet ediyorlar. Dinledim. Tabii ki Bayhan kendi yorumuna göre okumuş onu ama beğendin mi diye sorarsan yok, beğenmedim. Yani güzel, yani Bayhan'da durmamış o şarkı. Herkes de iyi duracak diye bir şey yoktur. Yani böyle sanki bir sanatçının üzerine biçilmiş bir kostüm gibi, bir kıyafet gibi olmalı okuduğu şarkılar.
Bu büyük mü gelmiş?
Bu Bayhan'a büyük mü gelmiş, küçük mü gelmiş onu da seçemedim aslında. <laughs> Ama olmadığını dile getirebilirim. Yani Bayhan'da güzel durmadığını dile getirebilirim. Evet, Müjgan'ı da okumuş. Onu da yine kendi yorumuyla okumuş. Evet, Müjgan'ı ben okudum. Çok da sevdi. Halk da çok sevdi benden o şarkıyı. Efendim işitmedim zaten yıllardır dinliyorlar. Tabii ki sevgili Bayhan bunları okumuş. Eminim bir proje için okumuşlar zaten. Ama bence güzel olmamış.
Üst kattayız.
Girer girmez zaten spor ekipmanlarınız bizi karşılıyor hemen.
Evet. Evet, kesinlikle.
Uçurtma da var. Yaz sezonunu açtınız mı?
Uçurtma, şöyle bu uçurtma 62 defa, yanlış hatırlamıyorsam Emre Bey'e yine sorarız. Ödül almış bir uçurtma bu.
Aa.
Çocukluğumuzu hatırladık. Yani uçurtmalar artık evet kalmadı.
Değil mi? Artık kalmadı.
Çocuklar ne uçurtma yapabiliyor, ne uçurtma uçurabiliyor.
Dolabın biri kitaplar ve eski kasetlerle dolu.
Kimler var? Tatlı sesleri görüyorum hemen. İbrahim Tatlıses, İmparator.
Evet, İbrahim Tatlıses var, Neşet Ertaş var, Dilberay var, var da var.
Neşet Ertaş demişken geçtiğimiz günlerde de çok duygusal bir olay yaşandı sizin için.
Evet.
Bir konserinizde kızı sahnenize geldi. İlk defa geldi zannedersem.
Sevgili Canan'ım, evet, babasından sonra ilk defa bir konser.
Gibi Ayşe Dinçer de yatırımını ayakkabıya yapmış.
Burada benim en çok sevdiğim ayakkabılarımdan bunlar var ve
En sevdiklerinizi arkaya itmişsiniz herhalde.
bunlar <laughs> yok, daha çok korumaya alıyorum.
<laughs> O yüzden diyorum.
Evet. Belkıs Akkale'nin bana hediyesi. Çok severim çünkü Belkıs Akkale'yi. Benim sanat hayatımda da böyle idol olarak gördüğüm bir sanatçıdır. Belkıs Akkale. Onun bana hediye ettiği güzel ayakkabılar. O yüzden giymeye bile kıyamıyorum. Sadece o yüzden evet.
Yepyeni duruyor zaten.
Bunları giymiyorum zaten.
Sahnede en çok eskiden kara lastik denen, günümüzde renklenen lastik pabuçları giyiyor Ayşe Dinçer.
Oo, hiç bu ayakkabılardan görmemiştim.
Benim gerçek sahne ayakkabılarım bunlar. Ben şimdi topuklu ayakkabılarımı giyiyorum, sahneye çıkıyorum.
Evet.
Yani 5 dakika sonra bunları giyiyorum.
Ne de olsa o bir yörük kızı.
Geldiğim yeri, kökümü unutmamak, bunlar bana yani ne olduğumu hatırlatıyor, kim olduğumu hatırlatıyor, unutturmuyor bana. Bu güzel, bu ayakkabılar benim psikoloğum aslında.
Gardırobundaki ayakkabıları lastik, kıyafetleri ise otantik Ayşe Dinçer'in.
Ben renkli olsun, canlı renk olsun da ben hepsini çok seviyorum. Kiraz Festivali'nde dedim ki yani ben yöreye göre, halka göre hazırlanıp çıkıyorum. Yani bir konserim için ben anında kostümü giyip çıkmıyorum. Onlar için günlerce, aylarca hazırlık yapıyorum. Bu benim kına elbisem. <laughs> Bunu kınamda giymiştim.
Bu kadar sohbet yeter. Bahçeden mangal kokuları gelmeye başladı. Emre Bey pişiriyor, Ayşe Dinçer söylüyor.
Efendim? İşitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade.
Çok teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Sıcak yuvanızda bizi karşıladınız.
Her zaman, her zaman başımın üstünde yeriniz var. Her zaman bekliyorum.
O zaman hadi bize müsaade. Kebapları kurutmamak gerek.
Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alır, düğünlerde başı çeke müjgan.
Gazete Magazin'den bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta hiçbir yerde olmayan görüntülerle yeniden TV8 ekranlarında buluşuncaya dek hoşçakalın.